Arkadaşlar merhaba. Hoş geldin Ali Usta.
Hoş bulduk. Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar.
Bugün ne yapıyoruz?
Seyit Usta ile Seyit Usta ilginç
Bunlar şey, hmm, kaplama tuğlası mı bu?
kaplama tuğlası.
He. Yani kültür tuğlası değil de bu gerçi şey tuğla.
Ya. Tuğla.
Kültür tuğlası diyelim. Günümüzdeki şeyle.
Ne yapıyor diye merak ederseniz arkadaşlar şimdi birazdan
Gelin.
Seyit Usta böyle bir yüz elli kilo ağırlığından, tabi açınca sizlere bunu
Evet. yüz elli derken varsayıyoruz yani.
varsayılır aynı.
Sonra yüz elli demeyin. yüz elli değil demeyin.
Değil mi?
Olmayabilir. Ağır yani. O, onun arkasına da taş düşüyor.
Arkadaşlar taş döşüyorum.
O sobayı buraya koyacağız.
Onun altını ne oldu?
Ya üf. Önüyle arkasını seçemiyorum. Hep arkasını yapıştırıyorum yani.
Olur, bir şey olmaz ya.
Demin beri kaç tane yıkadım ya.
<laughs>
Baksana onu da ters koymuşum. Neyse. O kadar benziyorsa demek ki sıkıntı yok abi. Değil mi?
Aynen. Kaymıyor değil mi yapıştırdık sonra?
Kaymaz kaymaz. O kadar kayabilir, sıkıntı yok. Zaten bu görüntü şey yani eski vari.
Arkadaşlar bu şekilde döşeniyor bu da.
Aha bu da kısa gelir.
Malzemem geleceğiydi. Muhammed'e mi geldi?
Vallahi bilmiyorum ya.
Halitler, ha ha, Muhammed'in kereste geldi.
Kereste mi geldi? Mobilya değil mi ya?
Şey işte.
Ben dedim bahçe mobilyasını aldıydık ama.
Yok yok. Halitler şeyin işte.
Ha tamam.
Tamam.
Lambirler geldi.
He.
Vay maşallah. İyi iyi. Hızlı. Olacak mı diyorum Ali Usta?
Oldu bile. Ayrı bir güzel şey oldu arkadaşlar. Şöyle bakarsanız.
Bizim Aysel işini biliyor.
Taş döşe dedi oraya, güzel olmuş. Tavana kadar gideceğim herhalde orayı.
Eyvallah. Bura, bura, şura, şura.
He.
Bayağı var. Sen ne yapıyorsun, nasıl gidiyor?
Ben de arabanın altına e, şöyle incecik, çok incecik bir beton atıyorum. Topraktan ayağı kurtulsun yeter diye. Bir şeyler yapıyorum elimle.
Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Muhammed Usta'ya bir yardım edelim. Malzeme geldi.
Ha tamam.
Heh.
Geliyor. Doğru. Hadi gidelim.
Hadi.
Birimiz senin yanına gelir.
Muhammed eldiven vereyim mi?
Olur abi.
Şöyle dik bir daha açın. Ben arkadan kaldırdım.
Babacık yok mu hiç? Bunun boyu ne oluyor birader?
üç yetmiş geliyor şurada.
üç yetmiş. İyi.
İşte yirmi beş otuz santim kesip kesip koyacağız.
Başlarını temizleyip temizleyip yani.
Aynen.
Yeşil şey oldu.
Aslan bir sonra. Çıkıyor yumuşak.
Senin makine bunu tek seferde iki baştan da alır azar azar.
Gördüğünü bir alın mı?
Hepsini bir alır.
Alır.
Paleti açmadan.
İyi, Allah'tan böyle hava da serin ha. Boğacak hava yok bir. Şu yanına şey koyacağım Ali.
Ne yanına?
Şu yanına çiçeklik diyordun ya.
Ondan sonra öğrerim öğrer şöyle kenardan öğrer.
Öreceğim mi? Beton bir daha uğraşmasan da şu beş onu çaksan da betonu doldursan ya kemek etmesen. Beton tuğla daha enli oluyor. Şu şekil daha ince olmaz mı bence? Kendin bilin, ben karışmıyorum. İkemek. Ali üç karım mı oldu ki mi?
İki iki.
Ağır ağır arkadaşlar, gerçekten yapılan işin hiçbir kötüsü olmuyor. Biraz zorluğu var ama bayağı bir.
O kadar olacak.
Neyse hepsini dediğin gibi bugün de bitecek diyeyim bir kayda yok değil mi? Yorulduğun zaman bugün bayağı bir yoruldun zaten. Buraları düzlüyorum değil. Ama iyi oldu Ali, güzel oluyor. Şeyde iyi ya, tırtıllı olsun üstü. Üstü diyorum tırtıllı olsun, fazla düz olmasın. Kayılmasın değil mi? Arkadaşlar şu şekil. Şöyle ağır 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 ağır. Boşalttın mı ilerlere arabası? Var mı daha?
Ee.
İçinde varmış. Hı. İyi oldu ama güzel oldu. Ali fazla yağlı yapma, yüzünü tırtıl olsun. Kaymasın ha. Arkadaşlar dümdüz olduğu zaman da karda kışta değil mi?
Buna bakayım.
Kayma olay olur. Neyse sırt aşağı düşerek bir şey olmaz. Kızak gibi kayarız Ali. Hmm. Arkadaşlar sonra şurayı da arkadaşlar betonunu ya atmıyor diyen arkadaşlarımız olursa Ali oraya şey yapacak. Şurada nar yapacağım değil mi? Çiçeklik yapacağım dedi. Şöyle şurayı. İyi epey var genişliği Ali. Genişliği var. Güzel bir şekilde şöyle şuraya baş yukarı şu şekil. Muhammed geliyor. İyi.
Sağ ol birader.
Sağ ol, gel, hoş geldin, sefa geldin, gel.
Aha, izlemiş gibi. Evet. Dışına yapacaksa beş yüz doksan sekiz lira.
Şuralara monte edecek. Ben söyleyeyim doğuna göre şeklinde ayarlasın ya. beş doksan altıdan beş doksan sekize gidiyor.
Tamam.
Boyunu da ölçüyor. Ya boyunu ölçemezsin ya teşekkür ederim. Gel ölçüyor.
Kapı uzun sürüyor muymuş yapması? En son yapsın.
Bu da bilmiyorum hazırlasın ama onlarla uğraşmıyor.
Sen bunu zeminine şap mı düşecek?
He.
Yapacağım. Boş bir şapım olsun. Abi direkt seramik döşe. Değil mi abi?
He, suyu tutar yıkarsın.
Şap atarsan yükselir.
He. Tabii. Meyile göre.
Pek gelmiyor, desen bozuluyor diye almadık, koymuyoruz. Yalnız bunları bu, bu, bu cephede de şöyle oluyor. Bu yere. on santim boşluğumuz kalıyor ama bu on santim yukarıya doğru
Dur bir dakika, böyle değil ki. Şöyle yap.
fark etmez. Aynı bir metre kadar.
Aynı sistem.
O zaman sen de şöyle yaparsın. Bırak.
Şaşırtmalı.
Şuraya parça koyarsın. Ama ben hiç gerek. Bence bunu başka yere koy.
Başka yere koyacak yer yok buraya.
Burası zaten çok güzel.
Burada on santim başlıyor, yukarıda yedi santim oluyor. üç santim daralma var.
Bir şey olmaz. Kimse görmez. Eşit görünsün diyorsan öyle.
Yok, görünmez şart değil. Burada boşlukta kalabilir.
Kalsın mı?
Çok yaşa.
Hep beraber.
Arkadaşlar biraz dinlendi. Yeni tekrar biraz harç yaptı. Şöyle atmaya devam. Ama ataymışım kuruyacağımış bile ha.
Ee,
<laughs> Vallahi. Birer bardak çay içtiler arkadaşlar. Biraz oturduk. He?
Elek var mı elek?
Yok yengem.
ne diyor?
Elek abin getirmedi vardı da sattığı yerde kaldı elek. Elek elek. Aldıydık ya şey yapmaya kuşburnu ele aldın da şeyde kaldı ya. Orada ellemedin ya. Şeyde çekirdeksiz de kaldı yelek diye bir şey eleyecek herhalde.
Yok mu?
Yok. Ha. Yok yok. Eleğim yok. Şey de var da bir tane on ele. Polat'tı da. Öyle celletmedin. Aldık yeni aldık da. Kuşburnu ele aldırdıydım iki yüz lira o da kaldı ya. Alırım bir daha İskilip'te çok dedin. <laughs> Yaparken dedin. Şöyle şey yapala bir şuna dokunala elini.
Ne?
Şuna.
Çok çirkin.
Bir yerlere basacak bir.
Yavaş yavaş ince ince yapacağım arkadaşlar. Üzerine belki ilerideki zamanda da kilit taşı da döşeyebilirim üzerine.
Hele bir dura korsun aklına, dur bir dur. Şimdi gel bunu ettik de kilit kaldı. Bunu et de bir ondan sonra. Arkadaşlar. Şu şekil şöyle taş gibi olmuş. Oo, üstüne çıkıyor. Ter çekmiş diyorum. Sabaha üstünde yürürük Ali. Sabaha üstüne yürürük. Akşam su tutarık. Taş gibi olmuş. Çünkü arkadaşlar hepsi ön bitecek diye bir şey yok. Komşum da iş başında. Arkadaşlar çalışmayınca bir şeyler olunca durulmuyor ya. Bu herhalde tez donanıyor, donuyor ya.
Bu mu?
Kırmak olduğunu he.
Kırma bu ya. Bu daha iyi.
Bence de güzel. Arkadaşlar gerçekten beton atmaya bu çok şahane güzel bir kumumuş.
Arkadaşlar yavaş yavaş işte kendi işimiz. Biraz iyi, biraz idare eder.
Ali bir yerlere bası da şuraya getirsen hepsini bir düzlesen işine karışmak gibi olmasa.
Güzelce
Donmaz hemen.
çekiyor, çekiyor.
Hemen mi çekiyor?
Evet.
Sulandırırız iki dakikada. Yani. Arkadaşlar fazla ne kalın ne ince ne fazla abartmadan kalınlığını görüyorsunuz değil mi Ali?
Evet, fazla bir kalınlığı yok. beş santim arkadaşlar.
Fazla yok. Fazla var desek.
Burası zaten altı taş.
He, fazla.
Ayağımızı çamurdan kessin.
Girdiğimiz zaman şuradan çamur olmasın ayağımız yeter.
Evet.
Ali. Şuraya da diyorum. Şu pıcıl taş var ya mıcır mıcır şuraya.
Evet.
Bir traktör mıcır taş lazım şuraya da girişe. En azından iyi olur. Arkadaşlar vallahi bilmiyorum. Keşke yollarımız neyin taştansa yapılsa iyi olur ama bir çöp şeyi bir konsa değil mi gayrı?